Yakın Doğu Üniversitesi Yakın Doğu Enstitüsü olarak bu yıl yeni bir işbirliğine imza atıyoruz. Bu işbirliğimiz siber güvenlik alanında olacak. Siber güvenlik alanında Türkiye'de ve dünyada önde giden kuruluşlardan birisi olan UITSEC'le, Universal IT Security Consulting firmasıyla ve uluslararası siber güvenlik çalışmalarını gerçekleştiren bir kuruluşumuzla bir işbirliği protokolü imzaladık ve önümüzdeki günlerde bu işbirliğini uygulamalarla hayata geçireceğiz. Bu uygulamaların bir parçası eğitim kısmını içerecek. Bu eğitim çerçevesinde siber güvenlik eğitimleri, kısa dönemli eğitim programlarını hayata geçireceğiz. Yine bununla birlikte Uluslararası Bilgi Güvenliği, Bilgi Sistemleri Güvenliği Derneği ile belli projeleri hayata geçireceğiz. Bunun içerisinde bütün bölgeyle ilgili kreditasyon, akreditasyon çalışmalarını yapabilecek bir yapıyı oluşturmayı hedefliyoruz. Önümüzdeki günlerde bunun da lansmanını gerçekleştireceğiz.